ShipEntegra paneli üzerine hayatımızı kolaylaştıracak bir yenilik daha eklendi. Soldaki menüden araçlar başlığı altından kâr hesaplama aracına geliyoruz. Bu ekranda Etsy, AliExpress, Amazon, eBay, Shopify ve Wallmart gibi çeşitli platformlar üzerinde yer alan komisyon oranlarını görüntüleyebilir ve dilersek bunlar üzerinde manuel olarak değişiklik sağlayabiliriz. Kâr oranımızı hesaplamak için aslında tek yapmamız gereken ShipEntegra fiyat hesaplama ekranında olduğu gibi gönderimize dair en boy, yükseklik ve ağırlık bilgilerini girmek olacak. Örnek bir hesaplama yapalım bu ekran üzerinde. Birazdan kargo maliyeti hesapla dediğimizde çıkacaktır. Ülke ve servis türünü seçtikten sonra ürünümüze dair maliyet ve satış fiyat bilgilerini giriyoruz. Öngördüklerimiz anlamında. Hesapla dediğimizde hem söz konusu ürünümüzle ilgili tahmini kar oranlarını tüm platformlara göre hem de kar miktarlarını burada görüntüleyebiliriz. Dilersek satış fiyatımızla ilgili değişiklik yaparak tekrar hesaplamaya basıp kar oranı ve kar miktarlarını tekrardan güncellenmiş haliyle görüntüleyebiliriz.